Çok, arkadaşlar karanlık tarafa geçtik. Shaco A D C. Sante Support.
Ben
T F, T F sıçra attı.
T F sıçra atarak oğlum herkes hakkını vererek oynayacak. Herkes hakkını vererek oynayacak. Artık karanlık tarafı. Kanka çıkma, bekle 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 bekle. Like çalırsa. Tamam gel.
Arkası.
Var mı?
Tuttum bu arada. Var. Tut.
Varmış. Sen tapa tapa Altura, biz bot lane'iz oğlum. Hadi bakalım, karanlık tarafa geçtik League of Legends'ta şu anda.
Uf uf.
Oha!
İki oto var.
Kanka gel lan buraya. Ben sana vuracağım ki.
Gel gel.
Topa topa T F.
Hadi görüşürüz.
Sakin ol.
Evet. Ne kasılıyor şimdi bu çara kanka?
Yelpazenin arkasında. Suikastçı eşyaları enter.
Profane Hydra kasılır bence.
Aynen aynen.
Farmlar ben de unutmayalım.
Kibir al sen bence. Kara, LoL'ün de karanlık eşyalarını alalım.
Diyorsun. Olmuşken tam ucube olalım diyorsun. Oğlum. Tamam. Kanka çıkalım.
Gel lan buraya.
Çok güzelsin Eray. İyi trade.
Birazcık dövdüm kardeşim.
Oğlum şu an şakasız fark ettin mi? Farmda öndeyim. A D C Shaco yarıyor abi. Q'ya basmıştım. Basmayacağım artık. Gerek yok. Olan oldu. Ne oluyor oğlum? Siz manyak mısınız?
Ben de basarım.
Aynen öyle. Bizde yok mu sanıyorsunuz? Enes şu an gank lazım.
Yürüyorum yürüyorum. Geldim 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 geldim.
Hadi oğlum. Çok güzel. Çok güzel.
Attım sana, attım sana. Ucube ben.
İşte ucube böyle olunur.
Ucube bir karakterim ben. Ben ucubeyim. Ben ucubeyim lan. <chuckles>
Bravo beyler. Ucubeler. <laughs> Çok iyi gidiyor.
<chuckles>
Dur bakalım.
A kafayı yiyince ben.
N T buna da var mı bir ucubelik?
Aha,
Aha!
Oğlum ne oluyor?
manamı gör.
Burada burada başka bir ucube var. Çık çık çıkın çıkın tamam. Rengar burada. Canlarınız az.
Manamın sıfır olduğunu hatırlatmak istedim.
Kanka bu Aphelios ölü gibi hissediyorum ben şu an. Kestik sanki bunu.
Ben şuradan girsem görür mü lan?
Şu an görmez ya, gir.
Tamam tamam. Yat lan aşağı.
Ne olur.
Ananı.
Ya ya!
Abi timing'e bakar mısın
Yattın
Ya
Rakan'ın geliş
aşağı.
abi harbi flash'la geldi çocuk bir de ya.
timing'ine?
Diğerinde flash yok kanka.
Ya bu kadar olur gerçekten bu kadar olur ya.
Geliyorum geliyorum, rahat olun. Onu orada tutarsanız keserim geldiğimde.
Esroid. Esroid lol.
Dur.
Adroid. Es lan ikizin mi yoksa?
Değil kanka, geliyorum.
Oy.
Ya başlarım böyle Aphelios. Gidip alt koridora Aphelios almışlar.
Kanka kaç.
Kardeşim bir şey ya.
Nereye öldün ya?
Shaco sıfır vuruyor. Rezalet. Rezalet.
Girecektim vazgeçtim. Ne fulleniyor buna? E mi?
Yani E atlıyorlar genelde.
Ah Twisted Sarkan çekti. Oğlum. <laughs> Hadi. Red'in var hadi.
Neler yaşanıyor orada çok merak ediyorum ama izleyemiyorum çünkü
Aldık aldık. üç, üç ve iki çıktık oradan güzel.
en ufak hatamda Rakan trade atacak, bizi kesmek isteyecek. Nereye ulti yiyeceğiz, dikkat.
Yürüyorum. Bu dümdüz botu yürüyorum. O bizim canlar çok az ya.
Allah razı olsun. Bekliyoruz.
Beyler yürü, yürümüyorum. <chuckles> Ya, ultim yok çünkü.
Bekliyoruz. Kanka yürü yürü, bırak kampı mampı.
Oğlum ultim yok. Bir şey yapamam.
Nereye kardeşim? <laughs>
Helal. İlk kilim. Bu saatten
Çok seviyorum.
Geldim.
sonra
Geldim geldim geldim. Söyle, şey de gel.
Q üç.
Bana hız ver hız ver. Bana da ver lan.
Kendine verdi, slowlasın.
Ah ent.
Aa oğlum önce slow atsaydı sonra atsaydı ya bu kiti. Farmları salın kardeşim hadi.
Ent.
Al al. Yardım destek bende kaldı.
Alabilirsek bakalım.
<chuckles>
Heh. Char o kadar güçlü ki tek atıyor.
I'm gonna be bro.
Tamam ben de atacağım. Şimdi ilk item Hydra alıp pushlayıp pushlayıp kaybolmak mantıklı mı lan? Dayı sana kötü bir haberim var.
Geliyorum yürüyorum.
Sen beni kesemezsin.
Yürüyorum.
Ultin geldi Adro.
Yiğit ultini açsana. Gel gel Yiğit, Yiğit oynayalım bunu. Rakan geldi.
<laughs>
Aa helal lan.
Kanka Shaco Gaming.
Helal helal helal.
<laughs> Oğlum. Çok güzel. Evet.
Devam et. Vur kardeşim ona. Helal.
Gel lan buraya.
Vur ona. E'yi harcadın mı?
Aldım şimdi bir daha. Killing spree diyor abi. Ne diyor? Üçtür kesiyor bu diyor. Kanka bunu alıyorum ben.
Ah T F ah.
E, bunu Aa, öyle mi?
Kanki gel gel.
Öyle mi?
Aphelios'u ultim var.
Kanka at ultiye.
Keseceğim onu.
T F gel T F. Ya bu aha.
Hallettim. Kanka bende bu kill.
Helal helal helal.
Eray bende bu kill diyorum kanka diyorum. Demesem al.
Sesin gelmedi. Sesin gel.
Ben başlayacağım bak he. Az kaldı.
Hocam help hocam. Uy.
Adro barikat istemez.
Kaç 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 kaç. Orada ortalık karışır. Rakan da orada bak. Rengar da geliyor. Biz de geliyoruz. Geliyorum oğlum. Vlad'ın canı az. Rengar bende mi? Rengar gidiyor.
Bana geliyor bana geliyor bana geliyor.
Yanımdan gidiyor Rengar.
Ananın.
Var mı buraya?
Hadi.
Oy çok iyi.
Lan.
Ah.
Hayır. Kutu.
Kesti onu.
Aldı aldı. Aha. Aha. <chuckles> Nice nice.
Oğlum bu çar neymiş kanka böyle?
Ben alırız bir yerden.
Gel Aphelios tekledik.
Siparişi veririz.
Exhaust yok. Oğlum çok zevkli şu an, çok eğleniyorum.
Aha. Görünüyor ki kardeşim. Al onu.
Aldım aldım.
Nice.
Helal.
Eyvallah kanka.
<laughs> Bir de stunlıyoruz ya sürekli.
Shaco Sante bot lane oynuyoruz adamla ya. Adamla Shaco Sante bot piri yapıyoruz şu anda. Bu ikiliyi kaç kez nerede görmüş olabilirsiniz ki?
Ama çok uyumlu kanki bak. Q atıyorsun, ben sana E basıyorum. Adam boşluğa atıldığımı görüyor diyor. Ne oluyor?
Eray şu baronlu olan attack speed alacağım ya. Yok yok o kadar değil. Şimdi tahsiller yapıyorum o zaman ben.
Dalın Vladimir'e.
Hı.
Atamadım slow attım şimdi. Kaçtı kanka hasara bak.
Yine Aphelios botta gidiyor.
Aphelios'a gidip keselim mi yine? Dur dur. Hız var mı zilin? Kanka o ölmez ya. Çıkar artık, o kadar değil.
Yok, gayet ölür.
Öldü çocuk. Slow yiyelim. Aldım ben.
Çalmaya geldim.
Kardeşim.
Çalamadım.
Dominating. Push'lu oğlum klon buraya.
Oğlum <laughs> kazanıyor.
Evet. Bildiğin kazanıyoruz.
Aha gel lan buraya.
Ben kuleye vuruyorum.
Aha kardeşim.
Kanka bende Rengar. Var mı Eray? Çok iyiyiz ya. <laughs> Of. Burayı da pushlayacağım ben.
Ejder, ejder, ejder alsak beler.
Kanka senin çar alır ucube o. Bizimkiler değil.
Gel gel gel. Akali geliyor, Akali geliyor. Eray. Ya.
Allah.
Ben öldüm mü?
<chuckles> Ya abi.
Ölmemişim. Siz ne yapıyorsunuz?
Gel lan buraya.
Tek attı ya.
Dur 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 şimdi. Ben göstereceğim Shaco main'ini alır. Ne oluyor? Öldüm ki ben oğlum, ne oldu bana? Bunlar yedi bir falanmış kanka.
Evet.
Akali kastı ya.
Kanka biraz yavaş, biraz yavaş.
Planeye geldiydi.
Enti. Aha Adro kestin onu.
Adam gitti bile ya.
Bana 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 bana.
Enes geldim.
Geliyorum geliyorum.
Q üç.
Beyne ihtiyacım yok benim bu karakter oynarken.
Benim de yok.
<chuckles> Gel stun yedi aptal karakter, bir daha stun attı. Bir daha slow attım.
<laughs> Baksana.
Bir daha ana.
<laughs>
<chuckles>
Oğlum inanılmaz zevkli ya.
Adam hareket edemiyor oğlum.
Oğlum bu ne? Sen daha Raylı almadın. Bir de Raylı alacaksın.
Yani Rylai bitti Rylai. Base'de Rylai var. Aa, bu karakter çok iyi orman dönüyor. Orası maalesef doğru.
Benim cam bitti. Kanka birini gördük. Akali gelmiş. Beyler topuk. Ben bir kaçıyorum. Ne alabiliriz başka ya?
Mid pushluyorlar.
Tahsillere falan mı gitsem?
Aha W'si yok. W'si yok şeyin. Hadi. Ah, aha. Lan. Heh, tamam. Akali, Akali bayağı iyi hasar yedi bu arada.
Dikkat. Kanka adam flash'ı varsa bittik biz. Helal. Yine de bittik ama.
Nice. Niye bittik ya?
Evet, öldü. Akali, Akali beze, Akali base attı beyler.
Oğlum hayvan gibi vurdu.
Gel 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 oyna oyna.
At stun'ı.
Attım aptala.
Bak.
Hadi ölsün o. Çok iyi lan.
Kaçtı. <laughs>
Çok. Attım sana.
Gel bakayım buraya.
Kardeşim benim beyne ihtiyacım yok bu karakter oynarken.
Oğlum benim de yok.
Let's go.
İnanılmaz. Aa.
yedi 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 slow yiyor, slow yiyor, slow yiyor, slow yiyor. Ben çıktım agalar. Oy helal.
Kanka. Hop. Lan ne alaka, ulti bastım ya. Çara bak.
Kim o lan?
Kanka. Eray oynuyor bizim oğlum.
Dalmış ya Eray. Eray niye söylemiyorsun? Oyna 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 oyna.
Ben tankım, unutmayın. Arkaya bak. Oy.
Öldü Brand, Brand diyorum.
Tamam.
Yatın lan aşağıya.
Güzel.
Hepsini kestik bile ya.
Vlad topu itiyor bu arada. Vlad topu itiyor.
Tamam, ben tapa gidiyorum.
Baron alsak, baron alsak.
Olabilir.
Sen gel bakayım. Tam topa gidiyor zaten K'Sante, gel.
Tamam. Kanka Aphelios tekleyeyim ben.
Tamam kanka tekle.
Açılır mı? Oğlum açılmış ya. Yukarı yürüyor gibi yaptı. Fake attı bana.
Dur bakayım.
Aga be.
Ne oldu?
Kanka Vlad tam base'e dönerken hasar yemiş.
T.
Q'mu tetikledi ama çalıda yoktu. Üzüldüm.
Gelmiş seninki şu an burada.
Uf öldüm.
Flash'ı yok.
N T bro.
Bu okey bir şey bence. Vlad flash'ını çok arayacak. Kafayı duvarlara vuracak. Çara bak. Çara bak.
Baba hiçbir sadece ulti bastım ha. Ya ananın.
O da Vlad da ucubeymiş bak. Oynanır Vlad.
Murat da ucu değil mi? O ben Aphelios topu oyunu bitir, oyunu bitiriyor Aphelios.
Helal.
<laughs> Oğlum bu ne? Aphelios nerede?
Kaptı Aphelios.
Yomu dönüyor. Ben bunu keserim.
Ağır yara lazım bize ya.
<chuckles>
Oğlum. League of Legends dünyanın en iyi oyunudur bu arada. Ben onu size bir söyleyeyim chat. Ne zaman bir v bir geliyorsunuz? Metin iki mi lan bu?
Oğlum bu kaç hızı var bunun?
Çok hızlı kanka çocuk.
Bu var, bu var, bu var. Bu var.
Oğlum adam uçak kanka.
Adam bak beş yüz dört hareket hızı var lan. Geldim, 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 geldim oyna. Heh. Yattın oğlum.
Za. <laughs> Aa bu kim?
Yattın oğlum. Çok güzel. Rakan'la çok güzel ulti attın. Adama Rakan ulaştırdı sağ olsun benim için.
Adro burada bir herifi gördüm.
Akali var orada.
Aha.
Akali kolay gelsin size.
Şöyle geri ittim.
<chuckles>
Oğlum ne it bir karaktersin sen ya. Bu kim?
Aha. Ah.
Rengar var burada.
Ah be. Ulti bassaydım keşke.
Enti enti aga.
Şifa bastım kardeşim.
Adam ultiye girdi gidiyor.
Hayır kaçıyor.
Yakalayalım şu an. Kutu var. Kutuyu bilmiyor. <laughs> Kutuyu bilmiyor. Vur vur vur. Oğlum. <laughs> Kutu.
Ejder ejder gel ejder ejder ejder.
Base atıyorum. Alın siz alın. Oğlum A D C Shaco oynandı ya yayında. Daha ben yakında sona falan da oynarım he.
<chuckles>
Ciddi mi oynarım? Oğlum ne oluyor?
Aslında hayatını kurtarıyorsun değil mi?
<gasps> Oğlum.
<chuckles>
Harbi iyilik yapıyorum aslında. Kutu al lan o büyüğü. Alamadı. Tek yedi kutum. Bak büyük farm bile ölmedi. Geldi bana öldü. Abi abartma sona falan. Oğlum oynarım. Bak bunu yaparım. Sonraki oyun sona oynayacağım desteklere. Git A D C al. Nilah al yanıma.
Kanka sonraki tur alamayabilirim ya.
Ama onu kaçırmak istemiyorum. Lütfen şimdi yapma. Aha.
Öldüm ki.
Ah be.
Oğlum bak geri yürüyor adam.
Acemi Shaco'su.
Kanka Q attığımı görmüş bile olamaz.
Olur.
Beni salıyor, geri yürümeye başlıyor.
He. Hayda T F düştü.
Atla Q, at Q'yu.
Kanka bir bakıyorum bir gelsin.
Şurada.
Nice.
bir ve bir gel Adro adamla.
Akali burada, oralarda bir yerlerde.
Ya Shaco asla bir ve bir gelmiyor. Düşündüm de.
Oğlum şu an gidip E atıyorum ya sadece bak. Adamı kesmiyorum ama iki yüz elli vuruyor.
Baba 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 ultiye bak benim. <chuckles>
O ne oğlum ya.
Saçma sapan bir ulti. Ama bir ton hasar attım. Uh! Oha!
Oha!
Adam arkasını döndü ya orada.
Biz mal gibi A D C oynamaya devam mı gençler?
Anlıyorum.
<laughs> He? A D C almaya devam mı? Bana ama.
Baba.
Adro geliyorum.
Ölecek ölecek.
Neyse aldınız onu da.
Ben de öldüm.
Aga be.
Çok hasar atıyor ya ikisi.
Oğlum Vlad fena vuruyor da Eray'a <laughs> vuramıyor. Ama Eray da ona vuramıyor. Kanka o kazanır.
<chuckles>
Niye sıfır oluyor?
O kazanır, çık oradan. Adam ne? Mikael mi bastı ona? Güzel. Şu fırsat lazım bana ya. Ay arkadaş. Kanka Baron gidiyor bu arada. Siz biliyorsunuz değil mi bunu?
Baron ne?
Gitsin normal oyun.
Gitmesin oğlum.
Hı, tamam sen deneyebilirsin.
Adro info.
<chuckles> Ha geldim geldim. Biraz uzakta bir. Dur bakayım. Bir anda dalış yaptım. Aha. Aha tek yedi. Yanda Vlad, yanda Vlad dikkat.
Yavaş.
Ultisini.
Takılın. Takılın takılın sonra biz kötüyüz aynen.
Çok iyi. Of. Rakan eridi Rakan. Sen geliyor mu Yiğit?
Ben buradayım oğlum.
Ben skill'leri rastgele basıyorum valla.
E çok iyi çalışıyor mu bari?
<chuckles> Eee baksana tek attım.
Oğlum ne kadar güzel bir oyun ya. Geliyorum. Ejder'e gidelim.
Yo oyunu bitirelim.
Lan Q <laughs> atamadım kanka. Of.
Gel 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 gel. Yiğit Yiğit.
Gördüm onu da oğlum, o kaçtı o. Oğlum, Char'ın zaten pasif her şeyi anlatıyor. Arkası dönüklere fazla vurmak.
<chuckles>
Hani niyet, amaç her şey belli, anladın mı karakterde? Bunları bilerek oyuna giriyorsun.
Dikkat.
Bekliyorum çaldı.
Ben bir gideyim artık oğlum. Çocuğu da tekledik.
O T F'te kaldı lan.
Oha.
Bir info info bir şeyler aldık. Şu var şu yok.
A-, Aka-, Akali'nin sıçra yok. Akali no F. Akali no F.
Ultim yok ki. Var sandım ya. Var sandım, bastım bastım yokmuş.
Bir, bir saniyesi vardı ultinin.
Evet. Ne? Ha.
Geldim. Dalda biri var.
Giriyorum ben.
Yok. Dikkat.
Ne yapacak ki buna? Buna ne yapabilir bir nişancı mesela?
Ha, tek yemiş.
Bakmak dışında.
Vlad botta, Vlad botta. Oyna.
Rakan'a exhaust attım. Hayır! Hayır!
Ya minyon. Aa, oho nasıl yeniyorlar?
Kaç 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 kaç.
Nasıl yeniyorlar? Öldü. Öldü öldü. Helal.
Valla ne olur ne olmaz diye.
Evet, sıkıntı yok.
Bir çıkın beyler, gençler.
Aha bu geldi.
Bir kaç kaç kaçıyor gibi.
Ben öldü. Tamam ben
Gel bakalım bu.
ben saldım beyler burayı.
Tek attım çocuğa.
Helal.
Oha.
Bitirme, bitirme, bitirme.
Helal.
Bitirme. Kariyer de bitti. Aphelios orada. Gördük tamam. Avımız orada.
Beşi de beraber yan yana. <laughs>
Kanka bir, onları bir ayırın ya.
<laughs> Hepsi bende.
Ali onlar bir yan yana takılmasın.
Gelin. Sizi çok seveceğim.
Kanka bir yavaş. Rengar'ın ulti bir bitsin mi? Beni görüyorlar Rengar'ın ultisi açıkken. Bir duralım. Çok iyi.
Can basabilecek var mı?
Ejder, ejder.
<laughs>
Ejder. Yok devam mı?
Bir çıkalım, bir çıkalım. Hocam. Hocam bir yavaş.
Adam ultisi benim canım azaldı.
Bir yavaş alalım.
Ah şurada yemişler var.
Ultim var. Şuraya bir ulti bastım lan. Yat oğlum Rengar. Oy benim.
Kanka herkesi patlattık ulan.
Baba baba benim ultiye bak.
Hadi hadi hadi. Aha. Çok güzel o da.
İki de iki.
Ah ulan enti. Benim böyle kamikaze yapacağım zaman zilin ultisini almam lazım.
Anan E basamadım. E basamadım.
yüz gold mu?
Baron ya.
Bu Rengar nerede ya?
Aslında şunu mu alsam kanka?
İyi. Olabilir.
İlave canın kadar saldırı gücü diyor ya.
Olabilir.
Canım zaten beş kanısın. <chuckles>
Ya warded'mış her yer.
Haydi.
Ben tarayıcıya geçeyim artık ya.
Avi.
Evet evet. Tarayıcıya geçtim.
Adro?
Ya kanka çocuk Shaco A D C'ye yenildi, soru işareti atıyor.
Aha. Aha.
<laughs>
Soru işareti.
Ne kadar ciddiye alabilirim onu.
Kardeşim ben.
Geliyorum.
Oğlum o kalkan ne lan?
Beyler help. Ya abi oha. bin kırk üç vurdu ultisi. T F bitir oyunu, T F bitir oyunu. Baba hala Akali hala yanıyor.
Kanka gel.
Akali low, Akali bir can, Akali bir can, Akali burada buralarda bir can.
Adro koy.
<laughs> Of.
Ha base'e, Boss'un base'ine.
Oy T F ruh almaya gitti.
T F koy ultiye.
Nice. Yo a, şeye gitti. Ruha gitti.
Ha red'e gidiyor Aphelios kanki.
<laughs> Lan git.
Taret atmış kanka.
Ha,
Adro sana ulti bas.
Oğlum bu adam manyak mı?
ha ultisi yok, ultisi yok. Yiğit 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 vuramıyor, vuramıyor.
Eray geliyorum, Eray geliyorum.
Kaç sıçra attı. Dikkat on saniye Rakan doğuyor. Rengar da doğuyor.
Eray bekle.
Adro.
Aha. Uf.
<laughs>
Soru işareti. Soru işareti.
Ayağına hizmet.
Minyon kestik.
Soru işareti. Soru işareti. <laughs> Ha, T F bir daha aldı.
Kanka bizim bir ortalığı karıştırmamız lazım.
Gel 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 gel. Gel gel zilin bana ya.
Vuramıyorum.
Akali geliyor, çık çık. W koy.
Geliyorum buraya.
Helal helal.
Helal lan Adro ama.
Hop! Ya ama hani hedef alınamaz oluyorduk oğlum.
Ah.
Kanka kaybettik galiba.
Hayda.
<laughs> Şaka bot mu diye soru işareti atayım. Kolaydı. Ben çok eğlendim. Aşırı eğlendim.
Güzeldi, keyifli. Normal ya, sıkıntı yok ya.
Normal oyun. kırk yedi dakika oynadın. Shaco A D C'ye karşı. Gene lose yazıyor çok. beş I Q ya.
Hadi. Aha. Aha. Oha helal lan.
Aha.
Tuttu tuttu oyunu.
Tuttu mu?
Oh sekiz yüz yetmiş beş can atıyor Rakan. Vallahi tuttu, onu da keser.
Evet, T F doğdu. Dayan.
T F oyunu bitirmeye git. T F oyunu bitirmeye git.
T F T P var mı?
Aha kes onu da kes.
T F git bitir lan. Altına git bitir. Aphelios doğacak.
Daha üstünü ben de bulamadım kardeşim.
Yiğit gel lan.
Geldim oğlum, sakin olun be. Şunları kırıyorum. Klon gel abicim çalış.
Ya Baron.
Geliyorum.
Şuraya şey attı. Dikkat dikkat.
Burası temiz. Akali geliyor.
Çık.
Komşular dikkat. Nereye dikkat.
Ha. Oğlum Eray kesti lan. Hadi bir tane oto. Ulti attı.
Dikkat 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 dikkat. Çok iyi.
Aha gitti hepsini.
Yavaş.
Vallahi gitti hepsinin içinde yedi.
Helal.
Oğlum oyun bitmiyor. Harbi bitmiyor.
Hadi bitirelim.
Aha. Ölme Yiğit ölme.
Aha geliyor. Zilin elin ultide.
Bana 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 bana.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Bir şey yapamam.
Tamam çıktı geri, çıktı geri.
Tamam. Tamam can alacağım eriklerden.
Ejder kadim kadim elli saniye kadim var ya tek atarsın tek.
Oğlum kadimi alırsak cidden tek atarım. Zilin bana yapışsın full hız versin ya.
Kaç k param var Adro?
Azizim bana vermene gerek yok. Ben ayakkabıyı geri aldım. Eğer ölmeyin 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 kadim ölmeyin kadim alalım. Botu inhibitörü açalım gelin. Hadi tek yesin o.
Bir can. Bir can. <laughs>
Öldü. Çok iyi lan.
Öldü valla.
Çok iyi lan.
Kanka. Yok bu kaçtı. Bu kaçtı bu yavaş. Yavaş yavaş bu çok hızlı.
Dur dur inhibitor inhibitor in,
Bir çık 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 çık. Bir daha gireceğim. Bekle.
çık, çık, geri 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 geri.
Çık çık geri bak. Bait bait.
Ya. Tamam geri geri çık.
Tamam.
yetmiş bir saniye.
Çık kanka.
Attım attım her şeyi.
Sallan onu.
Kanka ultiye girdim.
Şuna renga renga renga.
Lan ultisi varmış Vlad'ın ya.
Attım sana, attım sana helalsin. Aha Yiğit kill aldı. <laughs>
<laughs> Beni ultiyle bir kill aldım.
Aha sana attım.
Kanka kazandık mı? Hadi. Hadi.
Öldü, öldü Rakan, Rakan öldü.
Hadi.
Can çekecek, can çekecek.
Aphelios. Çok kolaydı.
Aha çekemedi.
Helal lan. Ee ne oldu?
Kanka bitir bitir. <laughs> yetmiş bir saniye ölü Vladimir.
Ez, ez yaz, ez yaz.
Soru işareti, soru işareti dur.
Ez.
İyiyiz.
Ez, ez.
sıfır A T P.
Rak.